Herkese merhaba, ben Şenol. Medieval Machines Builder'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Siz bunu izlerken artık fiyatı belli olmuş herhalde yani şu an 19 Şubat çıkış tarihi, artık fiyatı belli olur. Hala fiyatı belli değil ya, çok ilginç. Neyse, şu arkadaşı hallettim. Terk edilmiş bir köyde mancınık işletme pratiği diyor. Gerçek anlamda pratik yapıyorsun. Birkaç tane bina vardı. 3 toplu yani aynı bizim yaptığımız mancınıkla devam ediyorsun. 3 toplardan atıyorsun. Tek toplu da böyle üçlü top diyeyim. Binaları hallettim. Burası biraz basit gibi geldi. Şuradan dedim devam edelim. Artı haritaya biraz bakınca farklı yerden çıkartma yapabiliyorsun herhalde. Çünkü burada bir de nehir kenarında kale var. Yani daha çok şu topraklara giriş yapıyoruz. Bir buradan giriş yapıyoruz. Bir buradan giriş yapıyoruz herhalde. Anlamca. Burası da sanki son bölge gibi geliyor bana ama belli de olmaz tabii. Yani genel olarak biraz da ilerleyişine bakalım dedim. Dal bakalım. Ta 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 ta. Çünkü onun da adı mancınık değil mi? Büyük yere kurulu mancınıklar var ya. Onlardan şey ettirmemiz lazım herhalde. SS'lerinde vardı. Bölgede askeri operasyonlar düşman gözetleme kulübesi nedeniyle son derece zordur. Göreviniz açıktır. Bu tahkimatı tamamen yok edin. Böylece ileri karakol ve gözlem noktası ortadan kaldırın. Bu görev sırasında tarlalar... Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Tamam. Bundan, buna da büyük atıyoruz. Şunu halledeceğiz. Alttan doğru götürelim değil mi ya? Ama acaba alta zarar verebiliyor muyuz? Onu bilmiyorum. İster misin şeye basket atayım? Deniyorum. Neredeyse. Çatladı mı o? Sanki biraz çatladı. Alt kısmını yıkabilsem daha mantıklı olur. Eğimini biraz daha aşağı indirmem gerekiyor. Harbiden deliğe tutturdum. Belki de taş kısmı yok edilemiyordur ya. Yok, edilir edilir edilir. Mi? Emin değilim. İlk başta böyle bir zarar görür gibi oldu. Ama devamı yalan galiba. Kanki alsana topu ya. Allah Allah. Aynı nokta. Salla bakayım. Valla yıkılacak gibi gibi. Atayım birkaç tane bakayım. İçinden geçiyor ya. Alt kısım ya bağlı ya da oraya atmamak gerekiyor. Bilmiyorum. Üst tarafı çok daha rahat halledebilirim. Problem olacağını sanmıyorum. Yani tamamen içinden geçiyor. Buyur paşam. Bam.
Buradan arkaya da şettirebilirim de. Ha, bu arada basılı tutman gerekmiyor. Bir sefer tıklıyorsun kendi geliyor. Öyle bir olayı da var. Buyur babacığım. Hop. Arkaya doğru bir tane sallasam herhalde. Yıkılır gibi. Yalnız çok güzel yerde ha. Harbiden maşallah yani. Kule dediğin öyle olur kardeşim. Buyur. Arkaya doğru. Tam arkaya olmadı ya. Bina %36 yıkılmış durumda. Abi aşağıya şettirecek bu ya. Yani %36 dediğine göre. Dur bakalım arka tarafları bir yıkalım da. Anlarız şimdi. %40'da şu anda. Alt taşlarını yıkmamızı isteyecek. Büyük ihtimalle sıçacağız. Dediğim gibi içinden geçiyor. Hiçbir şekilde yıktırmıyor. Lan arka tarafa da dalaydın işte be. Paldır küldür. %48. Yo. Gerekmez taş tarafı ya. Aha. %84, 96 bitti. <laughs> Nokta. Geldim. Hallettik kardeşim. Yapmayı başardığınız etkili bombardıman sayesinde kraliyet kuvvetleri bu alanda hareket özgürlüğü kazandı. Başarı ek bölgeyi güvence altına almamıza izin verecektir. Başarı çizgisinin bu görevle bitmeyeceğine dair samimi umudumuz ifade ediyoruz. Teşekkürler canım. Tamam. Boğazlar. Hadi bakayım. Çanakkale geçilmez diyorlar ama biz düşman tarafındayız. Aha. Bak abi SS'lerde görüyorum farklı farklı mancılıklar var ya. Allah'ım ya. Sadık Mucittin. Teşekkürler abi ya. Sen her seferinde de yani anlaşıldı. Roger Roger. Heh. Ordu bölgeyi zaten güvence altına almış gibi görünüyor. Şantiyeyi kontrol etmek istiyorum. Şantiye mi? Oo, bak buyur. Çivi, metal şerit, vites mekanizması, demir plaka hepsi demir çubukla yapılıyor. Demir cevheri 3, kömür 3, demir çubuk yapılıyor. Çubuk da ne abi? Demir bar falan de ya. Onları nereden temin ediyoruz? Sanki buradan alacağız gibi gibi. Bana öyle geliyor. Etrafta bulabildiğim şeyleri bir lootlayayım da. Lazım olacak bunlar belli yani. Halat bir yapamıyoruz anlaşılan.
Şantiye orasıymış bu arada. Burası atölye oluyor. Kasayı falan açtıracak bize. Tamam neyse, şantiye bura, eyvallah. Buraya kuracağız sistemi. Odunlar falan. İsteğe bağlı, hedefe yürüyün. Yürürüm kardeşim. Ağaç kesip ilk temelini oluşturacağız. Niye orası? Ha, buradan istiyorsun ağacı herhalde, ne bileyim. Ha, bu arada puan da oldu 8. Ya vallahi özellikle ne şey, siz daha güçlü vuran daha iyi balta verir. Ver bakalım baltayı. Daha güçlü vuran balta veriyormuş. Bu mu? Bilemedim. Tamam, bunları halledeceğiz ya. Gel bakalım. Şeyde bir fark yaratacak mı? Bir şekilde geliştiriyor olman lazım herhalde. Puanları boşuna koymadılar ya. Çup çup. Hop. 40-40 veriyordu galiba, değil mi? 54. İyi, 4'e indirdi direkt. Eş sefer yapıyorduk. Şunlardan biraz hazır ederim kendime. Başka ne istiyor? Yapı. Sağ taban ışını. Sol taban ışını. Tamam ya, ben bir hazırlayayım da şu malzemeleri. Bir de skill tabii, başka neye vereceğiz, o da var. Bununla çünkü bayağı bir yine level mevel alırım ya. 6 puanım daha var. Daha iyi balta. Saçma mı olur? Kuşke. Size daha güçlü kuş. Ha, muhtemelen maden kazacağız. Ver abi. Daha güzel şey var. Omuzunda daha fazla eşya taşıma da mantıklı fikir. Ama 3 bir ağacı deviriyorsun. 3 tane alıyorsun geliyorsun ya. Ahşap bir kütüğü çürütmek daha fazla kiriş oluşturur. 10 puan. Oo, bunlar 10 puan. Bunları geç. Maden mi balta mı? Baltayı güçlendir ya. Ver gitsin ya. Dur bakayım bu neymiş. Oh, sarı oldu. Kaç vuruyor? 68. Burada bir halta yaramadı. Ay o yaradı. 3 vuruşta hallediyorsun. Valla gayet iyi. Ağaçta bir fark yaratıyor mu? Buna vuramıyor muyuz? Bunlara vuracağız. 1, 2, 3. Galiba 4 vuruyordum değil mi? Galiba. Bunun da şimdilik yeter ya. 3 tane ağaç. Full kütükleri ayırdım. Şu arkadaşın tabanını koyalım da. Sol, sağ koyduktan sonra tahmin ediyorum maden toplatmaya götürecek.
İşte devam etmek için demir ve kömüre ihtiyacım var. Neyse ki yakınlarda küçük bir açık çukur madeni var. Kuşunu kullanmanın zamanı geldi. O. Kuşumu kullanmamın zamanı geldi. Kuş ne abi? Çekiç. Testere. Aha. Geldim. Bu da balta veriyor bize. Gayet düz mantık herhalde. Bana ait. Kırıldığı gibi. Ha, yerden mi topluyoruz? Aynen. Mouse tuşuyla yerden toparlıyorsun. Vallahi biraz var ya. <laughs> Yalnız hip hopçı baltası olmadı mı ya? Ya bu arada bir levelde atladım. Kaç puanım var? Bir. Ha. Evet, tahmin edileceği üzere Şenol'a maden ocağı verirsen hepsini sömürür tabii. Yapacak bir şey yok. Lazım olabilir. Aa, yeniden çıkıyor. Oho! Sınırsız. Galiba. Bunu es geçmedim herhalde, değil mi? Sanmıyorum. Sanmıyorum. Bizde öyle es geçme falan olmaz. Sömürürüz yani, öyle bir es geçme durumu olacağını sanmıyorum. Daha sonra gelir bakarız. Inventory'e bakma durumum var mı? Var. Ne oluyor yani? Aa, kömür abi fazla. Şimdi fazla oldu? Neyse. Çıt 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 çıt, Allah ne verdiyse bar direkt mi yapacağız? Belli bir süre bekliyor muyuz? Teoride beklememiz lazım da bu oyunda bekleyeceğimizi hiç sanmıyorum. Tamamdır. Bu sadece görsel. Yep. O sadece görsel. Şimdi ne istiyorsun? Hedefe mi yürüyorsun? Hedefte ne var? Ha, burası. Tamam. Metal şerit. Boink boink. Yapı ne? Yapı kısa çarşamba. Yapı kısa çarşamba. Yani şunlar kısa çarşamba. Yarı gerekiyor. Çivi de gerekiyor kardeşim. Metal şerit yaptırdın bize de. Sadece metal şerit yaptırdın. Nasıl olacak o iş? Anlamadım o muhabbeti. 4. Ulan şu testereyi de adam edebilirdik aslında. 20 kesiyor. Tutturması da ayrı dert. Tamam, yapmayacak ki bunu. Yani doğal olarak kaç çivi gerekiyor? 8 buna 8. Yalnız 2 tane metal şerit yaptım. 4'er tane yaptı o zaman ha. O zaman çivi kaç kaç yapıyor? Üretim verimli. 10'muş lan. Ha, yazıyor üzerinde. Bu 4 yapıyor, bu 2 yapıyor, bu 4 yapıyor. Tamam. Olur. Olur kardeşim. Sen nasıl istiyorsan. Boink. Bu. 8'er tane. 8'er tane istiyor sivri zeka.
Oho, saygılar paşam. <laughs> Anlaşıldı, tamam. Daha biz metal kasarız orada. Orada da bir ton bir şey yapıyoruz. Biz orada daha metal kazarız gibi geliyor bana. Hoş, bilmiyorum bu nasıl bir mancılık olacak da standart mancılığa benziyor. Ama yerde yani lastikleri koyduğum zaman yükselir herhalde. Anlamca. Halatları yerden toparladım. Halatta sıkıntı yok. Tu. Ne yaptım halatları ben? En ufak fikrim yok. Aa, buraya halat var işte. Neyse, yarımlar gerekiyor. Of. <laughs> Allah, Şenol çalış. Evet, tahmin ettiğim gibi kademeli kademeli gidiyor bu arada. Mesela burası aks istiyor. Bu aks demir plaka, demir plaka. Bu da aks. Aksı yapmak için ayrıyetten demir şerit istiyor. Demir plaka hangisiydi ya? Şurada. Ha, şöyle. Aks 3 tane gerekiyor. Bunun için de kütük gerekiyor. Evet. Elini alıp yapıyorsun. Bunlardan da istiyor. Yana diziyor hemen. Teşekkürler. Hoş, ona niye ondan veresin onu da anlamış değilim ama. İlginç bir durum. Bam. Çakma kısımlarını ben hallederim. Gel bakayım. Sana gerek. İstediğin malzemelere baksana. Ve sadece ve sadece şu anda yaptığımız şey maden toplamak, kömürle şey ve odunu kesmek. Yani her şeyi sana yaptırıyor herif. Büyük ip kısmına bakmam lazım. Yarım, yarım, büyük ip. Deri mi? Büyük ip. Aa, büyük ip buradan yapılıyor. Halat büyük ipten yapılıyor. Büyük ip buradan yapılıyor. Ulan burada bir yerde büyük ip var o zaman ha. Büyük ipi de halata çevirebiliyorsan tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Burada bir yerde büyük ip de vardır. Büyük ihtimalle. Ama çünkü başka yerde halat gerekecek ya. Bu yarım mıydı bu? Bir dakika. Neydi bu? Yarı bu. Yarım gereken de vardı. Hangisiydi o? Ha, yarım. Ama bir tane daha yarım gerekecek zaten. Farklı mancınık bu arada bu. Ha, bir tane daha ip.
Neyse yapayım halatı ya. Büyük halat lazım olur. Şunu da keseyim. Ağacım yetmiyor bile yani düşün. Sıradaki herhalde çekici güçlendirmek olur ya. Size isabetinizi daha güçlü hale getirecek. Çekiç buyur. Bakalım. İlk başta parlatıyor. Ha, bu elle alakalı. Tam da zamanında. Bakayım. Ulan balta değil, balta değil. Heh. 4 vuruşta sokuyordu. 3 vuruşta sokuyor. Anlaşıldı. Bir de deri... Ne yapayım, ben mi gideceğim avlayacağım acaba ya? Deri istiyor burası. Çivi yapılır. Sıkıntı değil. Deride sorun var. Yani bu farklı model ama aynı tip mancınık gibi ya. Yani yine fırlayacak. Aha. Aa. Ay, kutu da bize veriyor. Anladım, anladım, anladım. Bir aç. Anahtarı mı bul? Nereden bulacağım oğlum anahtarı? Soracağım herhalde elemanlara. Ne dedi o? Okumadım ki. Ha, bir tane daha halat. Ha, çıplak elle mi olmam gerekiyor lan belki de. Kanki. Anahtarı gördün mü? Bana anahtar lazım. Evet, madenler yenilenmiş bu arada. Acaba nerede anahtar? Lan adamla konuştum da sallamadım hiç ya. Okuyaydım bir iyiydi. Ya neyse şunları bir hallettik ilk başta. Oyunu kayıt etmenin faydaları. Hoş tabii mal gibi oynamazsan sıkıntı olmaz da. <laughs> Kayıttan bakıyorum. O hayır, sadece bir anahtarı kaybettiğimden birinin gelip soracağını biliyordum. Dinle. Anahtarın nerede olduğundan emin değilim. Sadece yakındaki ormandaki yaya köprüsünü geçerken hala kemerimde bulunduğunu hatırlıyorum. Yaya köprüsü neresi oğlum? Yakındaki ormandaki yaya köprüsü. Lan bahsediyor herhalde. Buraya geçerken hala cebindeymiş. Yani orayla şura arasında bir yerde herhalde. Mantık o gibi geliyor bana. Yo. Yakındaki ormandaki yaya köprüsü dedi bu ya, tahmin ediyorum. Altına falan mı soktun lan? Ne yaptın? Ya dedi işte oraya bakmayı deneyin diyor. Köprüsünü geçerken. Yani o tarafta değil. Bu tarafta. Daha sonra mı fırladı abi? Ne oldu? Ne kadar bir boyutu var acaba anahtarın?
Hatta öbür tarafa geçerken bu lan. Allah canını almaya. <laughs> Ay, ay. Altın yalnız bu da. Neyse. İki tane deri. Zaten iki deri gerekiyor değil mi bizim? Eksiğimiz oydu. Boink. Buyur. Baltayla değil. Baltayla değil hayvan herif. Şunu da çaktık mı? Ha bu arada şunu da yaptım şeyden. Onu da sokuverdim. Allah'ım var ya. Baktım bayağı ha etrafa. En son kaydı durdurup tekrar şey yaptım. Makine testi zamanı her şeyin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol et. Tamam. Oğlum da tekerlek mekerlek koymuyoruz mu abi? Anlamadım. Tamam çalışıyor işte. Ha bir dakika şey atalım ama değil mi? Bir şey atalım yani. Buyur kardeşim. Mesafe ayarlayabiliyorsun. Sağa sola çeviremeyecek miyiz biz bunu? Yok çevirebiliyorsun. Sıkıntı yok. Tekerleksiz yani takılacağız böyle. E tamam ne diyeyim o zaman? Hücum baba. Burası bizim değil değil mi? Burası düşman yeri yani. Al şunu da göstereyim size. Geçiş karşı taraftan düşman ahşap gözetleri var. Ürünler için geçiş güvenli altına almak soldaki ve sağdaki yıkman gerekiyor. Tamam yıkalım. Şu an zaten orada hedefte. Oo bu he, anladım. Bu çok daha büyük şey küçük olduğu için, öbürü daha büyük olduğu için ona göre hedef alman gerekiyor. Onun için şunları koyduktan sonra hedef alıyorsun ya. Allah canını almaya. Ya buradan birkaç defa yağdırsam buranın içinden geçer gibi geliyor bana. Fena hasar vermiyor. Tek toptan iyidir ya. Gel kardeşim. İki mekanı indirmem gerekiyor. Hoppa. İçeri doğru sallarım. Herhalde halleder. Hücum. Solda ve sağda diyor da. Kuleyi yok et. O kadar. Ulan şunu inşa edene kadar gidip yıkardım ben onu be. Çakardık bir çakmak. Olur biterdi yani. Ne olur.
Aha da paket. Seviye atladım. Kaç puan oldu? 3. El hızı diye bir şey yok. Ne bu? Bir kirişin kesilmesi ek küçük kirişler oluşturur. Büyü. Ya bu ikisi ilginç ya. Ama 10 puan çok ya. Omuzunuz da daha fazla. Hız daha fazla. Size daha hızlı ışınlar indiren daha sağlam bir testere. Ver kardeşim. Işınları güçlendir. Binayı mı kontrol edeyim? Nasıl yani? Hangi binayı abi? Oraya gidebiliyor muyum lan oraya? Yok canım, oraya gitme diye bir şey yok. Aa, sağ tarafta var lan. Tabii tabii, sağ taraftakini. İki tane diyordu zaten. Ya oraya saçılandan biraz zor ya. Arkadaşa çok saçılır çünkü o. Bana öyle geliyor. Buraya kadar bunu atabiliyor muyum? O var. Aha. Oraya kadar gitmeyecek mi bu? Yok. Allah canını almaya. Boyu yetmiyor. İlla öbürünü sıkacağız oraya. Buna belki büyükten sıkabilirdim de ona sıkamam. Oha, Fizan'a götürüyor lan. Yanlış tarafı tutuyorsun çünkü sivri zeka. Şunu tutacağım. İn, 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 in. Ya tepeden yağdır ya. Hop. Fena değil. Birkaç sefere hallolur gibi. Dördüncü atışım öyle birkaç seferde gerekmeyebilir. Fena değil ya, bayağı sağlam gidiyordu çünkü. Birlikte gidiyorlar. İyi iş, yorgunum, dinlenmem gerekiyor. Hedefe yürü. Vay, kendi çadırım mı var lan benim? Yürü be! Birlikleri kuzgunlar aracılığıyla başarılı bir şekilde geçişine ilişkin becerinizin yoluyla mümkün kılan bir başka dikkat çekici ilerlemenin haberinden son derece memnuniyet duyuyoruz. Teşekkürler kralım. Kralım çok yaşa. Allah razı olsun. Ne diyeyim? Teşekkürler. Valla ilginç oyun. Tatlı oyun. Bu tarz şeyleri sevene olabilir. Niye olmaz? Kaç paraya çıkacağını işte bilmiyorum. Bu video paylaşıldığı zaman bakarsınız. Ahşap kale. 4 tane daha var. Çok kısa sürer abi. Sadece bu kadar. Süre olarak bir de yani. Ne diyeyim? Anda oyun 5 saat 6 saat falan herhalde. Bir şey diyemeyeceğim. Neyse efendim, bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.